Konuşan yazarla ilgili hangisi söylenemez? B'den başlayalım. Açık bir anlatım yolu izlemekte midir yazarımız? Hadi fikrimi bul diyen bir sanatçı değilim. Engebeli yollar, kapılar arkasında bırakan bir sanatçı değilim diyor. Buradan B'ye ulaşırız. Ben fikrimi kolay, yaratıcı, basit ama farklı anlatan bir sanatçıyım denilmiş. Kolay ama farklı anlatıyormuş. Kolay ama özgün anlatıyormuş. Basit ve özgün. Buradan C'ye ulaşırız. Edebiyat yapma amacı gütmediğini söyleyebiliriz. Basit ve kolay anlatıyormuş. Yazınsal bir kaygısı da yokmuş zaten. Buradan ve buradan D'ye ulaşırız. Okurla duygularını, fikirlerini paylaşan bir yapısı olduğunu da söyleyebiliriz. Duygumu, düşüncemi paylaşıyorum diyor. Buradan da E'ye ulaşalım. Peki konu seçiminden bahsedilmiş midir? Konu seçiminden bahsedilmiyor. Bu nedenle A seçeneği söylenemez. Doğru cevap A'dır. Bu parçada boş bırakan yere hangisi getirilemez diye sorulmakta. Gerek öykülerinde gerek deneme yazılarında kullanılan dil rastgele, savruk yaklaşımla ele alınıp kullanılan bir dil değil. Sanatçı eserlerinde titiz bir dil işçiliği sergiliyor. Demek ki eseri kolayca üretmiyor. Çalışıp uğraşıp didinen bir yapısı var. Çalışan bir yapısı var. Seçeneklere baktığımız zaman gazete yazısını dahi zor uzun bir çaba sonucu ortaya koyarım demiş. Demek ki uğraşıyor. Tek bir sözcük üzerinde çalışıyormuş. Demek ki uğraşıyor, çalışıyor, didiniyor. Yani eseri kolayca üretmiyor. Çalışıp uğraşıp ortaya koyuyor. Bu bağlantıyı aradığımız zaman 1 ve 2'de bu bağlantıyı kuruyoruz. Anlatımdan çok anlama önem veren, daima savunduğu bir mesajı olan ifadesinin çalışma uğraşmayla bağlantısı zayıf olduğu için 3. öncül boşluğa getirilemez. Doğru cevap C'dir. Fantastik kurgu ile ilgili hangisinin cevabı kesinlikle yoktur diye soruluyor. Bu tarz eserler edebi yetenekle düş gücünün birleşimidir diyebilir miyiz sorusunun cevabını sır tanımayan bir hayal gücünün ürünü olan fantastik kurgular edebi yetenekle düş gücünün sentezlemesi sonucu ortaya çıkar ifadesiyle doğrulayabiliriz. Buradan A'ya ulaşırız. Bize bu kavramın nesnel bir tanımı verebilir misiniz denilmiş. C'ye baktığımız zaman fantastik kurgu hayal gücüyle yaratılan gerçeküstü olay ve durumlarla yönelen bir türdür. Bu bir tanımdır ve nesnellik bağı var. Buradan C ile bağlantı kurarız. Onu bütünleyen unsurların hepsinin bizlere sayabilir misiniz denilmiş. Onu bütünleyen unsurları sayabilir misiniz diye baktığımız zaman D seçeneğine baktığımız zaman zaman, mekan, şahıs kadrosu, yöntemleri, bakış açısı gibi temel malzemeler fantastik kurguda bütünleyici bir görev üstlenir diyor. Bütünleyenlerin ne olduğu belirtilmiş. Buradan D'ye ulaşırız. Tamamen yazarın kendi iç dünyasında şekillenir. Yorumu doğru mudur denilmiş. Baktığımız zaman fantastik kurgularda olaylar tamamen yazara ait bir dünyada şekillenir diyor. Buradan da Şekillenme bağıyla E'ye ulaşırız. Dünya edebiyatlarında neden bir edebiyat türü olarak kabul edilmemiştir? Fantastik kurgu. Bu bağlantıyı kuramıyoruz. Dünya edebiyatlarında diyor, bakın burada. Dünya edebiyatlarında uzun yıllar boyunca edebiyat türü olarak kabul edilmeyen demiş sadece. Kabul edilmediği belirtiliyor. Neden kabul edilmediği belirtilmiyor. Doğru cevap B'dir. Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir diye soruluyor. Bazı işlerin aksaması dünyanın sonu değildir. Biraz dağınıklık henüz kimsenin ölümüne sebep olmamıştır. Bebeklikten itibaren kendi başına bir şeyler yapabilen çocuğunuz bunu yapamayan, sürekli annesinin yanında büyüyen bir çocuktan daha fazla bir şey başarabilir herhalde denilmiş. Kendi ayakları üstünde durabilir denilmiş. Çalışan anne olmanız çocuğunuzun eksiklerle büyümesine sebep değildir. Bunu bilin diyor. Demek ki çalışan anne olmak çocukta bir zafiyet ortaya koymuyor. Onun kendi ayakları üzerinde durmasını sağlıyor. Bu da çalışan bir annenin çocuğu hayat karşısında sanılanın aksine avantajlıdır vurgusuna bizi götürür. Seçeneklerimize baktığımız zaman erken yaşta hayatla yüzleşmek kötü bir sonuç doğurur mu? Bulunmakta mı? Bu konuda bağlantı kurmuyor. Çoktur demiyor bunların sayısı. Genç yaşta çalışmaya başlamaktan bahsedilmiyor. Ayaklar üstünde durmak, annesiz babası çalışırken çocuğun bazı işleri kendi başına halletmesi vurgusu yapmakta. İşin aksamasından bahsedilmiyor. Bebeklikten başlayarak kendini oraya alan çocuklar bazı eksiklerle büyür. Eksiklerle büyümediği tam tersine donanımlı olduğundan bahsediliyor. Doğru cevap E'dir. Bu parçada anlatılanlara göre Nasrettin Hoca fıkralarının öneminin asıl nedeni hangisidir? Türk halk gülmecesinin zenginliği, çeşitliliği, yaygınlığı, sürekliliği, örneklenmesi bakımından Nasrettin Hoca fıkraları son derece önemlidir. İyi bir örnek olduğu belirtiliyor fıkraların, önemli olduğu belirtiliyor. Fıkraların baş kahramanı Nasrettin Hoca bir fıkra tipi olmanın yanında kendi adına bağlı bir gülmece geleneğinin de kurucusudur denilmiş. Bir kurucu ortaya konulmuş. Nasrettin Hoca kurucuymuş. Esas olan Nasrettin Hoca'yı bütünüyle bir Türk gülmece tipi olarak kabul ederek onun adına bağlı üretilen her bir fıkrayı da Türk ortak zihin yapısının dışa vurumu olarak algılamak gerekir diyor. Burada Nasrettin Hoca'nın Türk zihin yapısının dışa vurumunu ortaya koyan bir yapısı olduğu belirtilmiş. Türk halkının mizah geleneğinin üstün vasıflarının örneği olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada örnek olması, önemli olması, kurucu olması ve dışa vurum olması vurgulanmış. A'ya ulaşabiliriz. Tanınmış örneklerinden olması, günümüzde bile yaygın biçimde sevilmesi, Türk tarihinin bütün önemlerinde, coğrafyalarında bilinmesi asıl anlatmak istenen durum değildir. Türk ortak zihin yapısının dışa vurum olarak algılanması Nasrettin Hoca ile ilgili doğru bir tespittir ama asıl anlatılmak istenen durum onun örneklerle önemli hale gelmesi, kurucu olması ve zihin yapısının dışa vurumunu sentezlemesidir. Bu da Türk halkının mizah geleneğinin üstün vasıflarının örneği olması sonucuna bizi götürür. Doğru cevap A'dır.
Bu parçadan hangisine ulaşılamaz diye soruluyor. Bütün edebiyatlar kendi zamanlarının ürünüdür ifadesini doğrulayabiliriz. Malzemesini çağından devşirerek edebiyat kendisini kurar diyor. Buradan A'ya ulaşalım. Bir edebiyat geleneği geçmişten asla kopmaz denilmiş. Dünle ilgisini sürdürür diyor. Buradan B'ye ulaşalım. Edebiyatın geleneği geleceği yok sayması mümkün değildir denilmiş. Baktığımız zaman toplum hayatı bir bütündür. Dünü bugünü yarınıyla kesintisiz bakış içerisindedir. Demek ki bunu yok sayamazsın. Buradan C ile bağlantı kuralım. Bir toplumun geçmişi de geleceği de onun hayatındadır denilmiş. Yine aynı yerden E ile de bağlantı kurabiliriz. Kesintisiz bir bağlantı olduğu, geçmiş gelecek dün bugün bağlantısıyla ortaya konulmuş diyebiliriz. Edebiyat geçmişe duyulan tepkiden doğar ve gelişir mi peki? Burada bir tepkisellik ortaya konulmamış, dünle bugün arasında bağlantı olduğu, dün ve bugünün birleşimi olduğu belirtilmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu parçada anlatılanlardan hareketle İbn Batuta ile ilgili hangisi söylenebilir? Kendi kitabına birden fazla isim vermiş, onun tanınmasını sağlamış mıdır? Bunu söyleyebilir miyiz? Baktığımız zaman İbn Batuta kendi kitabına yazar tarafından Tuhfetün Nuzzar fi Garabil Emsar ve Acaibil Efsar diye adlandırdığı belirtiliyor. Yaygın olarak Rıhle diye bilindiği belirtiliyor. Türkçe'ye ise İbn Batuta Seyahatnamesi diye anılıyormuş. Yani bu isimleri İbn Batuta vermemiş. Dolayısıyla A seçeneği söylenemez. Kitabın dilimizdeki anlamı orijinal içeriğini yansıtmaktan uzak mıdır? Çeviri olduğu belirtilmiş. Orijinal içerik yansıtmadığı diyemeyiz. Ya da yansıtıyor diyemeyiz. Çünkü sadece çeviri olduğu, Türkçedeki adı diyor. Bu bağlantıyı kuruyoruz. Kendi inancına mensup insanların çoğunlukla olduğu yerleri mi gezmeyi tercih etmiştir peki? İbn Batuta'nın kendi inancı hakkında bilgi verilmemiş burada. Bir gezgin olduğu belirtiliyor. 28 yıl süren bir gezi yaptığı Arap Yarımadası, Irak, İran, Anadolu, Doğu Roma, Orta Asya, Hindistan, Maldivleri gezdiği belirtiliyor. Çin'i gezdiği belirtiliyor. Burada birçok din yapısı var zaten. Dolayısıyla kendi inancıyla ilgili bağlantı kurulmadığı için D söylenemez. Eserini kaleme alırken ana dilini kullanmayı tercih etmiş midir? Özgün dili Arapça diyor. Özgün dili Arapçadan dilimize çevrilmiştir diyor. Yazar eserin dili özgün dilmiş. Bu eser yazarın ana dili midir bilmiyoruz. Buradan da E ile bağlantı kuramıyoruz. Çeyrek asırdan fazla süren gezilerindeki gözlemlerini yazıya dökmüş müdür peki? 28 yıl süren demiş. Demek ki çeyrek asır 25 yıl olsa gerek. Bu bağlantıyı kurabilmekteyiz. Doğru cevap C'dir. Hangisi bu parçada konuşan kişinin sözleri olabilir diye soruluyor. Türk şairi parmakla sayılacak birkaç şairin dışında genel olarak şiiri, özel olarak çağdaş şiiri hiç mi hiç anlamamıştır. Şiir eleştirmenlerinin hiçbiri poetika bağlamında dişe dokunur bir düşünce üretememiştir. Bunları 4 kitabımda toplanan 1980'lerin başından itibaren kaleme aldığım kuramsal yazılarımda anlattım.
Konuşan kişinin sözleri olabilir diyor. Yani burada şairlerin iyi olmadığı, şiiri anlamadıkları belirtiliyor. Baktığımız zaman tamamını anlamak için yeterli değildir diyebilir miyiz? Tarih, edebiyat tarihi tamamını anlamak için yeterli değil midir? Bu bağlantıyı kuramıyoruz. Çağdaş Türk şiiri anlamak isteyenler çağdaş şairimizin eserlerini mi okumalıdır? Bu konuda bilgi verilmiyor. Burada aslında şairler değerlendirilmiş. Şiiri okuyanlar değil. Türk şiirini belli bir noktaya taşımakta faydalı olmuş mudur peki? Eleştiriler bu konuda bilgi verilmemiş. Türk şiiri yönünü batıya mı çevirmiştir? Kaynağını oradan mı almıştır? Burada Türk şairi parmakla sayılacak birkaç şairin dışında genel olarak şiiri, özel olarak çağdaş şiir hiç mi hiç tanımamıştır, anlamamıştır diyor. Yani şairlerimizin yetkin olmadığı, anlamayan bir yapısı olduğu, şairlerimizin iyi olmadığı belirtildiği için. Halen şiir yazan ya da yakın geçmişte yazmış çok az şair, çağdaş şiirden bahsedebilecek düzeyde bilgilidir. Çağdaş şiiri hiç mi hiç anlamamıştır, birkaçı dışında dediği için B ile bağlantı kurarız. Doğru cevap B'dir. Bu parçada anlatılanlardan yola çıkarak Kapadokya ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Güzel Atlar Diyarı Kapadokya denilmiş. Her özelliği tam bir turizm ve cazibe merkezi olmuştur. Kayalara oyulmuş geleneksel Kapadokya evleri, güvercinlikler yörenin başka yerlerinde benzemezliğini dile getirmiştir diyor. Burada benzemezlik vurgusuna dikkat edelim. Bu bizi E'ye götürür. Mimari bakımdan biricik olduğuna götürür. E'ye direkt ulaşırız. Avlu ve ev kapılarının ahşaptan olması bölgede eskiden ormanın bol olduğunu gösterir mi? Ev ve avlu kapılarının ahşaptan olduğu belirtiliyor burada. Taş işçiliğinin geliştiğini belirtiyor. Fakat eskiden burada malzemesinin ahşap olması orman olduğunu gösterir mi? Bu konuda bilgi verilmemiş. Safranbolu'dan bahsedilmemiş. Tarih boyunca en güzel atların bölgede yetiştiğinden bahsedilmemiş. Güzel atlar diyarı olduğundan bahsedilmiş. Tarih boyunca en güzel atlar burada yetişmiştir demiyor. Taşa bağımlılık sanat zevkinin gelişmesine hizmet etmiş midir? Kullanılan malzemenin bol olması, kolay işlenebilmesinden dolayı bölgeye has taş işçiliği gelişmiştir. Mimari bir gelenek haline almıştır diyor. Taşa bağımlı oldukları için mi gelişmiştir? Bu konuda bilgi verilmemiş. Bir takım mimari özellikleri onu biricik yapmaktadır diyebiliriz. Çünkü benzemezlik ortaya konulmuş. Evlerin güvercinlikleri yörenin başka yerlerine benzemezliğini ortaya koyuyor. Bu da bizi E'ye götürür. Doğru cevap E'dir. Asıl anlatılmak istenen hangisidir diye soruluyor. Dünyada eğitimin felsefi dışlayan bir yapısı olduğu ve bunun üzüntü verici olduğu belirtiliyor. Eğitimin sağlam temellere oturtulması gerektiği, felsefe ve özellikle bilim felsefesi üzerinde durulması gerektiği belirtiliyor. İlk çağlardan başlayarak devam eden bir takım bilim aktarımlarında başta felsefe, mantık, dil, edebiyat, daha sonra fizik, matematik konularının işlendiği unutulmamalıdır diyor.
Seçeneklere baktığımız zaman insanlığın ilerlemesi yavaş mı olmuştur? Zaman istenen düzeyi yakalamamış mıdır? Ulusal eksen etrafında şekillendirilmeye çalışmaktan mı bahsediliyor? Yoksa bir felsefe insanlığa fayda sağlamaktan da hızla uzaklaşır mı diyor? Pozitif bilimlerden, akılcılıktan uzaklıktan mı bahsediyor? Felsefenin bu yönünden mi bahsediyor? Burada eğitimin felsefeyle, eğitimin durumunun kötü olduğu, iyileştirilmesi gerektiği, felsefeyle yol alması gerektiği üzerinde durulduğu için eğitim ve öğretim sadece sayısal bilimler üzerinde olmamalı. Düşünce disiplinlerine, edebiyata önem verilmelidir diyebiliriz. Çünkü felsefe disiplinlerine yer verilmesi gerektiğinden bahsedilmiş. Doğru cevap A'dır. Bu parçada anlatılanlara göre geleceğin savaşlarının kaybedilecek olmasının asıl nedeni hangisidir? Geleceğin savaşları kendini yorgun ve sıkışık nüfusun yaşadığı şehir bölgelerinde özellikle hissettirecek. Hizmet sektörünün çok geliştiği, her şeyin hazır olarak temin edildiği büyük şehirlerde savaşın daha fazla hissedileceği, hizmet sektörünün bitip insanların kendi ihtiyaçlarını temin etmede zorlanacağı kesindir. Gıda azlığı veya yokluğunun savaşın toptan kaybedilmesine yol açması bile olasıdır denilmiş. Demek ki şehir, kentleşme eğiliminin çok olduğu yerlerde, hizmet sektörünün fazla olduğu yerlerde, yani insanların dışa bağımlı olduğu, kendi yiyeceğini içeceğini üretemediği yerlerde, satın alarak, marketlerden, pazarlardan satın alarak geçindiği yerlerde savaşın kaybedileceğini belirtiyor. Bunun nedeni nedir? Çünkü insanlar aç, hizmet sektörü çöktüğü için insanların ihtiyaçları karşılanamıyor. Bu da savaşın kaybedilmesine yol açılıyor. Hizmet sektörünün sekteye uğraması savaşı kaybettirir. Doğru cevap E'dir. Bu parçadan Dağ Festivali ile ilgili hangisine ulaşılabilir diye soruluyor. En çok Avrupalıların mı ilgisini çekmekte bu Dağ Festivali? Baktığımız zaman dünyanın dört bir yanındaki tutkunlar olduğu belirtiliyor ama en çok Avrupalıların ilgisini çekiyor demiyor. Sadece profesyonel sporcular mı ilgilendirmekte? Böyle bir vurgu da yok burada. Festivale katılanlar büyüleyici Alp manzarasında tırmanış, yamaç paraşütü, koşu, kanyon yürüyüşleri yapan kişiler. Bunlar profesyonel mi bilmiyoruz. Peki bütün ülkelerden mi insanlar katılmakta? Dünyanın dört bir yanından insanlar geliyormuş. Bütün ülkelerden diyemeyiz buna. Net bir bağlantı kuramayız bu kadar. Çok zorlayıcı, tehlikeli etaplar mı içermekte? Baktığımız zaman yamaç paraşütü, koşu, kanyon yürüyüşleri diyor ama çok tehlikeli demiyor. Bunları eliyoruz. Peki en az bir kere İsviçre'de yapılmış mıdır?
En az bir kere İsviçre'de yapılmadığını diyor. Baktığımız zaman İsviçre vurgusunu görüyoruz burada. Kısa bir aradan sonra İsviçre'ye büyük bir coşkuyla geri dönüyor. Demek ki İsviçre'den önce de yapılmış. Başka yerlerde de yapılmış olabilir. İsviçre'ye geri dönüyor. Demek ki İsviçre'de daha önce de bir kere yapılmış. Başka yerlere gitmiş. Sonra İsviçre'ye geri dönüyor. C seçeneğine ulaşılabilir. Doğru cevap C'dir. Bu parçadan hangisi çıkarılabilir diye sorulmakta. Teknolojik aletler sürekli kendini yenileyerek öncekileri işe yaramaz hale getirir. Bu kısır döngü sadece teknolojik araçlarla sınırlı kalmamakta. Edebiyat ürünlerinde de ciddi birikimlerin daha önceki asırlarda olduğu gibi içinde bulunduğu zamana, geleceğe manivela teşkil etmesi gerekirken tüketim ve eskileri yok sayma pazarcılığı edebiyat çöplüğü yaratmaya doğru götürmektedir denilmiş. Teknolojik aletler kendini yeniliyor. Bu da edebiyata da yansıyor. Edebiyatta çöplüğe dönüşmüş durumda diyor. Çabuk tüketilen ürünler yaratma konusunda teknoloji ve edebiyat arasında yakınlık olduğunu söyleyebiliriz. Teknolojide tıpkı, edebiyatta tıpkı teknoloji gibi çöplük ortaya koymaya başlamış. Süreklilik arz etmekten, kalıcılık sağlamaktan, göz boyamaktan, satış hilesi olmaktan, eserlerin sayısını katlayarak geçmesinden bahsedilmiyor. Teknolojik gelişmeler eski ürünleri çöpe atmayı sağlıyor. Edebiyatta da bunu görüyoruz vurgusu yapıldığı için A'ya ulaşabiliriz. A seçeneği çıkarılabilir. Doğru cevap A'dır. Aşağıdaki adlandırmalardan hangisinin bu parçadaki altı çizili söze benzer bir mantıkla ortaya çıktığı söylenebilir? Arı olmadan bal üreten kamış denilmiş şeker kamışına. Şeker kamışına arı olmadan bal üreten kamış demişler. Yani bunun adını başka bir şeyi kullanarak vermişler. Televizyon için sihirli kutu deniliyor. İlk satanlar böyle diyorlarmış. Bilgisayar için kompütür çevrilmiş, Türkçe'ye aktarılmış. Havuç için göz ilacı da diyorlar. Hem havuç hem göz ilacı diyorlarmış. Sadece göz ilacı demiyorlarmış. Kangurunun isminin yaygınlaştığı, çıktığı ülkeden ya da ana vatanından yaygınlaştığı dile getirilmiş. Bir meyve düşünelim. Bu meyve adı yok fakat şadok adlı meyveye kavun diyorlar. Ağaç kavunu diyorlar. Çünkü meyve aslında bir narenciye fakat kavuna benziyormuş. Ağaçtaki bir kavun gibi olduğu için buna ağaç kavunu demişler. Demek ki kamışa arı olmadan bal üreten kamış diyorlarsa narenciye de şadoka da kavuna benzediği için ağaç kavunu demeleri benzer mantıkla oluşturulduğunu gösterebilir. Doğru cevap D'dir. Konuşan kişi yabancı dil eğitim ve öğretiminde aşağıdaki sanat dallarından hangisinin kullanılmasını faydalı bulmaktadır?
Yabancı dil öğretiminde karşılaşılan zorluklar uzun yıllardan beri yaşanmakta. Gerek öğretmenler gerek araştırmacılar tarafından farklı yöntemler denenmekte. İngilizcenin kitap İngilizcesi olduğu, gerçek hayatta kullanılan İngilizceden farklı olduğu ortaya konulmakta. Peki bunu nasıl anlayacağız? İngilizce sınıfa getirmek, İngilizcenin öğrencilerin sınıfta olması, İngilizcenin konuşma becerilerini geliştirmek ve akıcı konuşmalarına katkıda bulunmak açısından drama aktiviteleri değerli bir araçtır diyor. Yani İngilizceyi sağlam bir şekilde öğretmek için drama yapılmalı diyor. Bu da bizi tiyatroya götürür. Doğru cevap B'dir. Bu parçaya göre İngilizce öğretmenlerine şikayet edilen garabet hangisidir? İngilizce öğretmenlerine şikayet edilen garabet, baktığımız zaman okulda okutulan İngilizcenin kitap İngilizcesi olduğu, gerçek hayatta kullanılan İngilizcenin farklı olduğu ve İngilizcenin sınıf ortamında öğrenilemeyeceği gibi garabetler İngilizce öğretmenlerinin sık sık karşılaştığı şikayetlerdir diyor. Bu da teorik yönünden uygulanmaya müsait bir yapısının olmadığı yönünden bir şikayet olduğunu bize doğrular. Çok uzun yıllar öğrenilmesi, iletişim kurmamak, yöntem sıkıntısı, tiyatroya geçelim diyor. Dramaya geçelim diyor. Yabancı dilde yeterince konuşmamasından ziyade teorik yönüyle pratiğin uyuşmaması. Yani öğreniyorlar ama uygulayamıyorlar. Bu yönden bir şikayet, garabet ortaya konulmuş. Doğru cevap B'dir. Bu parçada anlatılanlara göre paleontologlar aşağıdakilerin hangisi üzerinde çalışan bilim insanlarına daha çok yardımcı olur? Paleontoloji hakkında bilgi verilmiş. Bunların petrol ve kömür gibi önemli kaynakların bulunduğu seviyeler yardımıyla araştırıldığı belirtilmiş. Demek ki bunlar petrol ve kömür gibi alanlarla ilgili araştırmalar yapıyorlar. Çünkü paleontolojide, fosil biliminde fosillerin yüzyıllar içerisinde oluşturmuş olduğu şeyler kömür ve petrol bağıdır. Bu da enerjiyle ilgili bağlantı kurmayı sağlar. Doğru cevap D'dir. Bu parçada paleontoloji ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin doğrudan ya da dolaylı bir cevap bulunabilir diye sorulmuş. Niçin bir müze kurulması gerekmiştir sorusunun cevabına ulaşamıyoruz. Ülkemizde gerekli ilgi ve desteği görmüş müdür? Parçanın sonuna baktığımız zaman büyük bir kısım ülkemizde olmak üzere çok sayıda gergedanın, zürafanın, etçilin, hortumlu memelinin fosili bulunmakta diyor. Bu ilgi ve destek gördüğü anlamını verir mi? Yani onlar çıkartılmış mıdır? Ülkemiz tarafından çıkartılmış mıdır bilmiyoruz. Tamamında ne tür yollar izlenmekte tanımada bilmiyoruz. Omurgalı omurgasızlara niye ilgilenilmekte? Bu konuda bilgi verilmemiştir. Coğrafyanın ilgi alanlarıyla ilgili bir bilim midir peki? Baktığımız zaman parçanın başında önemli fosil grupları yerkürenin jeolojik gelişmesinin araştırılmasında, yer kabuğunun oluşum koşullarının tespit edilmesinde çalışmaktadır diyor. Bunlar coğrafyayla ilgili bağlantı kurduğu için E ile irtibat kurabiliriz. Doğru cevap E'dir.
Bu parçadan türkülerle ilgili hangisine ulaşılamaz? Adeta vatan kavramıyla bir tutulmakta mıdır türküler? Türküsüz kalma, yurtsuz kalma olarak düşünmüşlerse vatanla türkü eşdeğerdir diyebiliriz. Türkçe ile teması olan herkesçe bilindiğini söyleyebilir miyiz peki? Ana dili Türkçe olan ya da Türk diliyle konuşan insanların yaşadığı her yerde varlığı bilinen diyor. Temas olan herkes tarafından bilindiğini söyleyebiliriz. Olmadığı yerlerin Türklerce yabancı görüldüğüne değinildiğini söyleyebilir miyiz? Onsuz gurbette hissediyorlarsa insanlar demek ki yabancı görülmekte. Buradan da ulaşırız. Hem geçmiş hem de bugünü ilgilendirdiğini söyleyebilir miyiz? Baktığımız zaman Türk sosyal, siyasal, dini, kültürel hayatının her safha ve sayfasında yer almıştır diyor. Her safha sayfada yer alıyorsa demek ki geçmişi de bugün de ilgilendirmekte diyebiliriz. Yazıya geçirilenlerinin günümüze ulaşabildiği konusunda bilgi verilmemiştir. Doğru cevap C seçeneğidir. Altı çizili sözle türkülerin hangi özelliği vurgulanmıştır diye sorulmakta. Türklerin sosyal, siyasal, dini, kültürel hayatının her safha ve sayfasında yer almıştır diyor. Türküler demek ki Türklerin hayatlarının her safhasında ve sayfasında yer almış. Yani çok yönlü ve tarihi bir yapısı, katmanlı bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Her safhada, her hayat aşamasında varlığı dile getirilmiş. Popüler, her dönemde popüler midir bilmiyoruz. Bütün dertleri unutturuyor mu bilmiyoruz. Dilin en büyük taşıyıcısı mı, eksikliğin çok kısa zamanda hissedildiği mi bağlantısını kuramıyoruz ama çok yönlü bir yapısı olduğu belirtilmiş. Doğru cevap E'dir.